Diyelim ki yarın uyandınız ve birdenbire dünya dışında yaşamın olduğuna dair kanıtlar bulunduğunu duydunuz. Bu sizin gündelik yaşamınızı nasıl etkiler?
And that risk is getting worse.
Never seen anything personally, believe it or not.
Uzaylılar ve U F O'lar var mı? Bugüne dek yanıtı bir türlü net olarak verilemeyen bu soru.
Government should come forward and let us know.
Previously and previously the Project Blue Book has confirmed the United States.
Ve o açıklamalara göre uzaylılar var.
Nitekim böylesi bir haber insanlık tarihindeki belki de en büyük keşiflerden bir tanesi olacaktır. Kendimizi, hayatı kavrayışımızı, insanın evrendeki yerini, belki de Tanrı ile olan ilişkimizi yeniden sorgulamamıza yol açacak. Dünya dışında yaşamın var olup olmadığı sorusu aslına bakarsanız bir açıdan felsefi sonuçları ya da daha doğrusu felsefi sorgulamaları da beraberinde getirir. O yüzden ben bu konuyu bir bilim insanı hassasiyetiyle değil, bir felsefecinin böylesi bir konuda gördüğü problemleri ya da üzerine düşünülmeye değer bulduğum yanlarından bahsetmek istiyorum. Peki durup dururken uzaylılar nereden çıktı derseniz bu kitaptan. Bu videonun sponsoru olan Alfa Yayınları'nı biliyorsunuz. Her ay kanalımdaki bir videoya sponsor oluyorlar kendileri. Ve her defasında ben yeni yayınlar arasından ilgimi çeken bir kitabı seçiyorum, okuyorum. Eğer ilgimi çeken bu kitapta sizin de ilginizi çekeceğini düşündüğüm bir konu varsa onu sizinle paylaşıyorum. Astrobiyoloji, evrendeki yaşamı anlamak başlıklı bu kitabı birkaç aydır gözüme kestirmiştim. Fakat e, Türkiye'de olmadığım için geri dönüp okumam ve bir içerik haline getirmem biraz zaman aldı. Alfa'nın bilim serisi malumunuz, dünyada bu alandaki en saygıdeğer çalışmaları dilimize, Türkçe'ye kazandırıyorlar. Astrobiyoloji kavramını da ben ilk kez aslında bu kitapla birlikte duydum. Yani düşünmeye başlarsanız kelimelerden yola çıkarak bir resim oluşturabilirsiniz ama bu videoda şunu yapmak istiyorum. Astrobiyoloji nedir? Soruları nelerdir? Bu sorulara şöyle bir hızlıca bakalım. Drake denklemlerinden Fermi paradokslarına değin kısaca bir özet geçelim. Çünkü bu alanın uzmanlarının hazırlamış olduğu çok güzel videolar var. Onlardan da bahsedeceğim zaten öneri olarak. Sonrasında işin felsefesine gelelim. Uzaylı felsefesi diyelim buna. Hayır hayır olmaz öyle. Uzaylı fenomenolojisi. Hazırsanız astrobiyoloji nedir? Ona bakarak başlayalım. Astrobiyoloji, geniş evrensel ortamda yaşam olgusunu anlamaya çalışan soruları inceleyerek Biyolojik bilimler, yer bilimleri ve uzay bilimleri arasında kendine yer bulan disiplinler arası bir bilim dalıdır. Aslına bakarsanız bu terim böyle iki bin yirmi üçte değil bin dokuz yüz ellilerde ortaya çıkmış ve akabinde farklı farklı disiplinlerin bir araya gelmesiyle birlikte giderek ivme kazanmış. Peki astrobiyoloji nedir veya en önemli sorusu nedir? Evrende yalnız mıyız? En az yüz elli milyar gökadanın ve her gökadada yaklaşık iki yüz milyar yıldızın bulunduğu düşünülürse evrimi deneyimleyen tek gezegenin dünya olup olmadığını keşfetmek mantıklı bir sorgulama gibi gözüküyor. Frank Drake, Carl Sagan gibi bilim insanları dünya dışı gezegenlerde yaşamın olma olasılığının istatistiksel bir hesabını koymaya çalıştılar. Buna Drake denklemi adı da verilir. Drake denklemine göre evrende on üzeri yirmi iki kadar, sadece Samanyolu galaksisinde ise binlerce akıllı uygarlık olmalıdır. İhtimali düşünebiliyor musunuz? on üzeri yirmi iki dediğimde kafanızın içerisinde nasıl bir sayı oluşuyor bilmiyorum. Bazen böylesi sayıları anlamakta, düşünmekte zorlanıyorum. Yani benim, e, algı kapasitemi ya da düşün, düşünsel kapasitemi aşan bir yanı var. Ama şunu düşünün, sadece Samanyolu galaksisi, yani içerisinde bulunduğumuz galakside binlerce zeki canlı formu olmalıydı. İşte soru da tam da bu aşamada başlıyor. Çünkü dünyada mevcut olan yaşamın başka bir yerde olması konusunda eksik olan nedir? Yaşam eğer bir kez ortaya çıktıysa neden başka başka yerlerde ikinci, üçüncü, beşinci kez ortaya çıkmasın ki? Aslına bakarsanız kitabın da giriş bölümünde Antik Yunan filozoflarına kadar geri dönüyor. Çünkü astrobiyoloji yeni bir bilim dalıymış gibi gözükse de sorular hiç de yeni değil. Antik Yunan düşünürlerinden ilk atomcu olarak kabul edilen Demokritos'u hatırlayalım. Demokritos'un da öğrencisi Metrodoros henüz dördüncü yüzyılda şöyle söyler. Büyük bir ovada tek bir buğday başağının çıkması veya sonsuzlukta tek bir dünyanın olması şaşılası olurdu. Bence de şaşılası olurdu. Düşünebiliyor musunuz? Böylesi bir evrende, böylesi bir sistemde bu evreni deneyimleyebilen tek canlılar, tek akıllı canlı formu bizim olmamız, evrenin kalanı için eğer bir yaratıcının olduğu senaryoda sanki büyük bir israf gibi geliyor kulağım. Bu kısma birazdan döneceğim. Yani dünya dışı yaşam formlarının olması meselesini Tanrı ve teoloji bağlamında da tekrar ele almamız gerekecek. Buraya bir parantez koymak istiyorum şimdilik. Ama aslına bakarsanız Antik Yunan'da Metrodoros'un söylediği şey ta aydınlanma çağına kadar düşünülen ya da inanılan ana akım fikir değildi. Aydınlanma çağına kadar dünyanın evrende yaşanılabilir tek gezegen olduğu fikri, hatta Rönesans'ta Kopernik ve ardından Kepler'in keşiflerine kadar Evrenin de merkezinde olduğu fikri yaygındı hatırlarsanız. İnsanlığın yerini değerlendirmek ve kozmik çevremizi anlamak açısından dolaylı olarak kendimizi anlamamız konusunda önem taşıyor. Fakat evrende en kötü durumda on üzeri yirmi iki kadar canlı formu olduğu, sadece Samanyolu galaksisinde bile binlerce olması gerekiyorsa herkes nerede? İşte bu soru fizikçi Enrico Fermi'nin bugün bizim Fermi paradoksu olarak adlandırdığımız açıklama modelinde tartışılır. Nitekim Enrico Fermi de tüm bu olasılık ihtimaline rağmen uzaylıların nerede olduğunu, neden onlarla henüz iletişim kuramadığımızı ya da daha doğrusu onların varlığına dair bir kanıt neden bulamadığımızı açıklamaya çalışır ve paradoksta olma olasılıklarına karşı onların olduğuna dair herhangi bir kanıt bulamamamızı uzlaştırmayı dener. Ben Fermi paradoksunu burada özellikle detaylı bir şekilde anlatmayacağım. YouTube'da en sevdiğim iki kanalda da bu konu hakkında oldukça iyi videolar var. Bir tanesi Kurzgesagt. Kurzgesagt'taki Fermi paradoksu videoları muazzamdır. Mutlaka biliyorsunuzdur kanalı ama bilmeyenler açıklama bölümündeki linkler aracılığıyla gidebilir. E, şahane animasyonlar var ve böylesi videoların pek çoğunda Türkçe altyazı var. İkincisi ise yerli bir girişim, elbette Evrim Ağacı. Evrim Ağacı'nı lisanstan beri takip ederim. Hatta ilk web sitelerini keşfetmiştim sanırım. Böyle daha iki bin on iki bin on dört dönemiydi. Ne pahasına olsun Türkiye'de desteklenmesi gereken ender oluşumlardan bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Evrim Ağacı'nda da hem dünya dışı yaşamın olasılığı konusunda hem Fermi paradoksuna dair şahane videolar var. Bu konunun açıklanmasını bilim insanlarına bırakalım. Ama Fermi paradoksundan birkaç yerin altını çizmem gerektiğini düşünüyorum. Çünkü benim de felsefi açıdan önemli olduğunu düşündüğüm yerlere getirecek bizi. Olmayabilirler diyebiliriz. Belki de yoklardır. Belki de dünya dışında yaşam vardır ama bizimle iletişim kuracak, yaşama dair herhangi bir ibare bırakacak kadar zeki değillerdir. Böyle olsa bile bu ihtimalin hemen bizi getirdiği başka bir konu var. Dünya dışındaki yaşam meselesinin bence Tanrı meselesi bağlamında teolojik tartışmalara kapı araladığı yerler var. Yine Fermi paradoksunda da işaret edilen başka bir ihtimal, buranın da etik meselelere kapı araladığını düşünüyorum. Dünya dışında yaşam formları var, canlılar var ama onlar öylesine zeki yaşam formları ki hatta burada bir medeniyet sınıflandırması var. Yani sadece kendi bulundukları gezegendeki enerjiyi kullanabilenlere birinci tip medeniyet, kendi galaksisindeki enerjiyi kullanabilenlere ikinci tip medeniyet, evrendeki bütün enerjiyi kullanıp yönetebilenlere üçüncü tip medeniyet deniliyor. Bahsettiğim Fermi paradoksundaki bu ihtimale göre belki de dünya dışındaki yaşam formları öylesine gelişmiş bir medeniyet ki tip üçte olduğu gibi biz onların farkında değiliz çünkü onlar biz de dahil olmak üzere her şeyi kontrol ediyorlar ihtimali. Bu ihtimal bana Rick and Morty'yi hatırlatıyor.
Rick and Morty'yi ne kadar tavsiye etsem az kalır sanırım. Onun bölümlerinden bir tanesinde bizler bir bilim insanının laboratuvarda ürettiği bir evrenin içerisindeyiz. Yani evrenlerin her biri iç içe geçmiş durumda ve benim tanrı olduğunu zannettiğim şey bu evrenler silsilesinde bizi yaratan bilim insanı ya da benim tanrı olarak algıladığım şey aslında uzaylılar. Hakikaten dünya dışı yaşam formlarının olduğu ve bu canlılık formlarının tip üç seviyesinde bir medeniyet olduğu durumda onlar bizim tam olarak tanrı dediğimiz şeye tekabül ediyor olurlardı. Yine Fermi paradoksunda işaret etmek istediğim adımlardan bir tanesi ise böylesi gelişmiş medeniyetler var. Tarih boyunca ortaya çıktılar ama belirli bir seviyeye geldiğinde zeki canlı formları kendilerini yok etme eğilimindeler ihtimali. Spekülasyon gibi olacak ama ya iklim krizi yüzünden ya yapay zeka yüzünden ya da nükleer silah yüzünden bizim de oraya doğru gitme ihtimalimiz olduğu düşünüldüğünde hiç de mantıksız gözükmüyor. Bu kısım da bana yine Netflix'te de izleyebileceğiniz yüz dizisini anımsattı. Dikkat dikkat, bu kısım spoiler içerir çünkü dördüncü sezonun sonunda yüz dizisinin nereye vardığından bahsedeceğim. Eğer spoiler almadan diziyi izlemek istiyorsanız aşağıdaki zaman çizgisini şu an ekranda gördüğünüz dakikaya kadar sürüklemeniz önerilir. yüz dizisinde dünyada büyük bir felaket olmuş. İnsanlar bambaşka bir gezegene taşınmak zorunda kalmışlar. Büyük bir sefalet içerisindeler. Bütün medeniyet ortadan kalkmış. Birkaç sezon sonra biz anlıyoruz ki aslında dünyanın böylesi bir felakete sürüklenmesinin sebebi insanlığın iyiliği için geliştirdiği bir yapay zekaymış. Çünkü yapay zeka bir noktada bakıyor ki bu istilacı türün popülasyonunun milyarlara ulaşması ve doğaya verdikleri tahribat yüzünden eğer bir kısmı yok edilmezse türün tamamen ortadan kalkacağı, yani insanlığın iyiliği için insanlığın bir bölümünün ortadan kaldırılması gerektiği sonucuna varıyor. İşte bu kısım yapay zeka ve etik dediğimizde akla gelen tartışmalardan bir tanesi. Benzer bir şeyin dünya dışında da zeki canlı yaşam formlarının olduğu ama onların da belirli sebeplerle bir aşamada ortadan kalktığını düşünebiliriz. Peki tüm bu anlatımlardan sonra işin felsefesine geldiğimizde biz felsefeciler ya da felsefe meraklıları olarak neden bu konuyu önemseyelim? Biraz Albert Camus'un Sisyphos söyleninin girişi gibi oldu. Yaşamın yaşanmaya değip değmeyeceği önce gelir. Ondan sonra bütün metafizik tartışmalar, fizik tartışmalar, dünya dışındaki yaşam gibi bir yerden bakabilirsiniz. Ama aslına bakarsanız dünya dışındaki yaşamı düşünmenin bugün felsefenin neden önemli olduğu ya da işlevini göstermek açısından üç ayrı sonucu var. Bu kısımda bir videomu hatırlatmak istiyorum. Stephen Hawking'in felsefe öldü sözünden yola çıkarak bilimlerin gelişimi karşısında felsefenin neden ölmediğini ve işlevlerini sorunsallaştırdığım bir içerik hazırlamıştım. O videoda demiştim ki bilimler ne kadar gelişirse gelişsin felsefenin en temelde indirgenemez üç işlevi vardır.
Bu üç işlev ile astrobiyolojinin neden felsefi sonuçları olan bir araştırma olduğu meselesindeki üç yanıt birbirlerine tamamen paraleller. Bunu fark ettiğimde biraz hoşuma gitti, sizinle de paylaşmak istedim. Nedir bu üç işlev? Birincisi epistemoloji demiştim. Ta on yedinci yüzyılda John Locke'un söylediği gibi felsefenin temel görevlerinden bir tanesi aslında bilgiye giden yoldaki çer çöpü temizlemek, değil mi? Bilimlere yardımcı olmak. Bu açıdan bakıldığında eğer ki astrobiyoloji dünya dışı yaşamları araştırıyorsa, birincisi araştırdığımız şeyin ne olduğunu düşünmek, yani yaşamın ne olduğu üzerine bir sorgulama yapmak esasen felsefi konulardan bir tanesi, değil mi? Biz neye zeka diyoruz? Ne gibi özellikleri zeka emaresi sayarız? İşte böylesi bir bilimin sürdürülmesinde vazgeçilmez derecede öneme sahip şeylerden bir tanesi yaşam ve zeka kavramlarının altını temizlemek, yani onları tanımlamak. Bir ikincisi yine epistemolojik bir yanı var derken şunu kastediyorum. Burası biraz algılarımız ve gerçeklik kurgumuzla ilgili ki günümüzde de algı felsefesi, Philosophy of Perception denilen bir alan oluştu. Aslında bunun da elbette kökleri ta Antik Yunan'a kadar dayanıyor ama bugün kendi içerisinde daha böyle sınırlandırılmış, kendi başına bir alt disiplin haline geldi. En temelde biz beş duyumuz aracılığıyla etrafımızdaki dünyayı deneyimliyoruz. Ve bu beş duyu organımız bize fiziksel gerçekliğin sadece bir bölümünü veriyor. Belirli bir ölçekte ışığı görebiliyoruz, belirli bir ölçekteki sesleri duyabiliyoruz, değil mi? Bu sadece duyumsama yetisiyle değil, aynı zamanda akılla, yani kavrama yetimizle de ilgili. Bu kısım bana biraz Kant'ı hatırlatıyor. Sonuçta bilgi dediğimiz şeyi ortaya koyduğumuz hem duyumsama yetisi hem kavrama yetisi insana özgü temel ihtiyaçlardan yola çıkarak evrimsel süreç içerisinde şekillendi. O yüzden bizim hiçbir şeyi gözlemleyemiyor olmamız, herhangi bir yaşama doğru bir emare bulamıyor olmamız aslında onların orada olmadığını göstermekten ziyade bizdeki bazı kısıtlılıklara da işaret ediyor olabilir. Bizler esasen kıt kaynakların verimli bir şekilde kullanılmasını sağlayan bir duyu paketiyle sonuçlandık. O yüzden bu mesele bizi epistemolojinin en kökensel sorularından bir tanesiyle karşı karşıya bırakıyor diye düşünüyorum. Nörobiyolojimiz ve zihnimiz fiziksel gerçekliğin çok ama çok küçük bir bölümünü deneyimlemek üzere evrimselleştiyse tamamen yabancı bir şeyi anlamak için ne kadar donanımlıyız? Diyelim ki onları bulduk. Dünya dışı yaşam formlarıyla karşılaştığımızda onların da bizimki gibi bir nörobiyolojiye sahip olduğu, bizimki gibi bir iletişim sistemine sahip olduğu, bizimki gibi bir değerler sistemine sahip olduğunu düşünmek için yeterli kanıtımız var mı? Arrival filmini hatırlayalım bu noktada da. Dünya dışı başka zeki canlı formları dünyaya gelirler Ve kullandıkları iletişim dili öylesine farklıdır ki başlangıçta ne şekilde iletişim kuracağımızı bilemeyiz. Çünkü bizim kullanmış olduğumuz dil zaman ve mekan kavrayışımızdan yola çıkarak çizgisel bir şekilde ilerlerken şundan bahsediyorum, şundan bahsediyorum değil mi? Lineer bir şekilde ilerleyen bir dilsel yapımız var. Arrival filmindeki gelen uzaylıların kullandığı dil daireseldi. Çünkü filme göre bu uzaylıların çizgisel değil, döngüsel bir zaman kavrayışı vardı. Hatta insanlar da uzaylıların bu dilini öğrendikten sonra onların da zaman kavrayışı değişmişti. Şimdi bu kısım dil ve gerçeklik arasındaki dilin gerçekliği kavrayışımızı nasıl dönüştüreceğiyle ilgili bambaşka heyecan verici bir konu ama astrobiyolojinin araştırdığı konuların ne şekilde felsefi krizlere yol açtığını ya da felsefe açısından nasıl sonuçları olduğunu düşünmek için bu meseleye parmak basmanın önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü derin bir anlamda dünya dışındaki yaşamı araştırmak bir açıdan kendimizi, kendi yeteneklerimizi, kendi niteliklerimizi de araştırmak anlamına geliyor. Bir epistemolojik bir konu demiştik, İkincisi ise etik bir konu. Diyelim ki evrende yalnızız ve dünya dışında zeki başka bir canlı formu yok. Bu açıdan bakıldığında bunun bize büyük bir ahlaki sorumluluk da yüklediğini söyleyebiliriz. Nitekim evrende yaşamı yayabilir, deneyimleyen bilinç sahibi canlılıkla evreni doldurabiliriz. Ya da tüm bu amacımızda başarısız olursak evreni onu deneyimleyen gözlemciler olmadan kendiliğinde boş ve anlamsız bir şekilde de bırakabiliriz. Tabii burada şu da önemli. Neden yalnız olduğumuz, yani yalnız olduğumuz sonucundan yola çıkarsak, evrende yalnız olduğumuz sonucu da iki farklı şekilde sonlanabilir. Birincisi, bu sonuca şöyle bakabiliriz. Bu piyangonun şanslı kazananlarıyız. Ama başlangıçtan beri yalnız değil de evrendeki dünya dışı yaşam formları tükendiği için yalnızsak o zaman büyük tehlikedeyiz demektir. Tehlike ne olursa olsun onu anlamalı ve kurtulmanın bir yolunu bulmamız gerektiği anlamına gelir. Diğer yandan evrende yalnız değilsek, dünya dışı zeki yaşam formları varsa onların neden iletişim kurmayı seçmediği konusunu da düşünmemiz gerekir. Tamamen spekülasyon ama olası. Dünya dışındaki yaşam formları belki de iyi niyetliler, galaksiyi kolonileşmekle veya dönüştürmekle ilgilenmiyorlar. Çünkü bunun yanlış olacağına inanıyorlar. Bakın burada ne yaptım? Kendi etik değerlerimi, doğru ve yanlışı, iyi ve kötüyü hemen genişlettim. Yani burada sahip olduğumuz etik değerlerin dünya dışındaki yaşam formlarını da kapsar bir şekilde genişletilip genişletilemeyeceği kendisi zaten bir etik kriz. Etik dediğimiz disiplinde şöyle sorular vardır. Genel geçer mutlak bir etikten söz edebilir miyiz mesela? Ama bana bu çok olası gelmiyor. Sonuçta etik dediğimiz şeyin gökyüzünden inmediğini, herhangi bir mutlakiyet taşımadığını, dünyadaki yaşam deneyiminin bir sonucu olarak doğal yollarla ortaya çıktığını düşünüyorum. Başka ve kötü bir ihtimale bakalım. Dünya dışındaki yaşam formları oldukça gelişmiş uygarlıklar Laboratuvarın içerisindeki denek fare gibi inceliyorlar. Aslında bizi hayvanat bahçesi içerisinde izole ediyorlar da denilebilir. Ya da bu dünya dışı varlıklar başka gezegenlerle, post galaksilerle iletişim kurmaya hiç de gönüllü olmayan post biyolojik makineler de olabilir. Ya da uzaylılar tekillikten geçip galaksinin kendisi içerisine dahil olmuş bir üst boyuta geçerek yeni bir evren yaratmış da olabilirler. Spekülasyonun sonu var mı? Hayır, kesinlikle yok. Burada ihtimaller birazcık hayal gücümüze kalmış ama benim altını çizmek istediğim şeylerden bir tanesi dünya dışı yaşam formlarının çok farklı doğalara sahip olması sebebiyle bizimkinden oldukça farklı etik değerlere sahip olacağı, eğer etik değerler dünya dışında da geçerliyse. Bu bizim genellikle gözden kaçırdığımız konulardan bir tanesi. Mesela benzer bir şeyi yapay zeka tartışmalarında da yapıyoruz. Yapay zekanın gelişmiş robotların veya uzaylıların hemen dünyaya gelip bizi yok etmek isteyeceğini, bizim değerler sistemimizde kötü eylemlerde bulunacağını düşünüyoruz. Yani meseleye hala insan merkezci bakıyoruz, değil mi? Antroposentrik bakıyoruz. Voyage bir ve iki adlı araçlarda uzaylılara gönderilen merhaba biz dünyalılarız ve iletişim kurmak istiyoruz mesajlarını Twitter'da paylaşmıştım. Ve ekranda gördüğünüz şu sarı plakanın üzerinde türümüzün neye benzediği, gezegenimizin nerede olduğu gibi semboller var. Twitter'da biri şey yazdı, dünyanın nerede bulunduğunu paylaşmak çok da akıllıca mı emin değilim. Yani sanki böylesi bir mesajı aldıktan hemen sonra uzaylıların gemilerine binip dünyaya gelip bizi köleleştireceğini düşünüyoruz. Oysa burada kurguladığımız senaryolar biraz Zeus'un Hera'yı aldatması ve Hera'nın kıskançlıktan dolayı İstanbul dediğimiz kara parçasını ikiye ayırmasına benziyor. Ksenofanes diyordu ya, Trakyalıların tanrısı Trakyalılara benziyor diye. Böylesi durumlarda yapay zekaları, robotları veya uzaylıları da hemen kendi değerler sistemimiz içerisinde düşünüyoruz. O yüzden etik tartışmalara yol açabileceği gibi buradan çıkmanın da çok da bir yolu yokmuş gibi gözüküyor. Ama astrobiyolojideki ya da dünya dışı yaşamların varlığı meselesinin üçüncü ve önemli felsefi bir tartışmaya kapı aralayacağını daha söylemek mümkün. O da anlamsal bir mesele. Yani neden varız, varlığımın anlamı nedir ve teolojik uzantılarıyla birlikte. Yaşamın her yerde bulunabileceği fikri bizi şöylesi bir sorgulamaya iter. Din felsefesi serisinde de bahsettiğimiz yaşamın nadirliğini baz alan antropik il- ilke gibi açıklama modellerini dışlayacaktır, değil mi? Antropik ilke kabaca şunu söyler. Dünyada insan dediğimiz insan yaşamının ortaya çıkması için öylesine hassas bir ayar vardır ki, böylesi bir ayar bir uçağı oluşturan malzemelerin kendiliğinden rastgele bir araya gelip uçak gibi çalışan bir makineye oluşturması kadar imkansızdır. Yani böylesi hassas bir ayar ile insan dediğimiz canlı formunun ortaya çıkması, yaşamın ortaya çıkması Bir yaratıcıyı varsayar der antropik ilke. O yüzden pek çok teistik anlayışın, hepsinin demiyorum, pek çoğunun insanlığın evrende benzersizliğini, tekilliğini vurgulayarak onu biraz merkezi bir pozisyona yerleştirir. Bu bakış açısına sahip teistlerin evrende yalnız olduğumuz konusunda ısrar etmesi gerekiyormuş gibi gözüküyor. Tabii ki de bu konu teistik iddiaların her birini geçersiz kılacak falan değil. Tam aksi yönde bunun da Tanrı'nın bir kanıtı olduğunu söylemek de mümkün. Tanrı böylesi büyük bir evreni sadece bizim için yaratmamış da olabilir. Aynı şekilde teistik bir açıklama Tanrı'nın bizim gibi olası bütün yaratıklara karşı da sonsuz bir sevgisi olduğunu, bunun bize karşı olan sevgisi ve ilgisini azaltmayacağını da iddia edebilir. Burada da şunu demeye çalışıyorum. Mesela evrim kuramının ortaya çıkışıyla birlikte kimileri bunun yaratılış öğretisini tamamen ortadan kaldırdığını savunmuşken, kimileri evrimin Tanrı'nın varlığı olasılığını arttırdığını söyler. Sonuçta Tanrı'nın mantığa aykırı bir şekilde bütün fizik kurallarını aşarak aklın hayalin almayacağı şeyler yaptığını da savunabilirsiniz. Aksine Tanrı'nın evreni, yaşamı, insanı belirli bir düzende, planda, belirli bir sistemde yarattığını, bunlardan bir tanesinin de evrim olduğunu söyleyebilirsiniz ki böyle iddialarda bulunan teistler var. Ben her ne kadar katılmasam da. O yüzden toparlarsak şöyle bir yere geliyoruz sanırım. Dünya dışında zeki canlı formlarının olması geleneksel iyilik kurtuluş öğretisinin yeniden gözden geçirilmesini gerektirebilir. Çünkü Tanrı'nın salt bizimle ilgilendiği iddiasına inanılmasını bence zorlaştırır. Dünya dışı yaşam formlarının olması din açısından ne ifade ederdi sorusu üzerine biraz düşünürken Tim Mulgan isimli bir profesör buldum Yeni Zelanda'dan. Onun enteresan bir makalesi vardı, anantropik amaçlılık diye. Yani evrenin kendisinde bir amaç taşıdığı ama bunun insanı merkeze alan bir bakış açısı olmadığı. Elbette Tanrı'nın evrende planları vardı ama bu planlar insan odaklı, insana özgü ya da insanı önceleyen şeyler değildi. Bu yüzden anantropik. Bu fikre nasıl bakarsınız bilmiyorum ya da bütün video boyunca anlattıklarım sizin için ne ifade etti? Siz nasıl yorumluyorsunuz bunları? Yorumlarınızı merakla okuyacağım.